Bu arada Amerika'da e, enflasyonun Nisan ayında yüzde sıfır nokta beşlik bir artış gösterdiğini söyleyelim. E, bugün saat on yedide de yine Powell'ın açıklamaları olacak. Jerome Powell'ın açıklamaları olacak Fed Başkanı'nın. O da oldukça önemli olacak. Özellikle önümüzdeki döneme ilişkin e, Fed'in faiz indirimi noktasında nereye geldiğini daha net bir şekilde bu mesajlarla dinleme şansımız olacak. Evet, kamuda tasarruf paketinden bahsediyorduk. Kamu binalarında yeni hizmet binası alım ve yapımının üç yıl süreyle durdurulacağını açıkladı ekonomi yönetimi. Yeni bina kullanı, kiralanmayacak, mevcut kiralamalar bir takvimle sonlandırılacak. Yeni lojman ve sosyal tesis alımı, yapımı ve kiralanması süresiz olarak yasaklanacak. Mevcut sosyal tesisler ekonomiye kazandırılacak. Lojman kiraları ve sosyal tesis ücretleri tekrar gözden geçirilecek. Devam edelim. E, haberleşme ve iletişim giderlerinde e-yazışma sistemine geçiş tamamlanacak. Tebligatlarda elektronik te- e, tebligat sistemleri kullanılacak. Kurumsal arşivler elektronik ortama taşınacak. Yayın rapor ve benzerleri tanıtım amaçlı doküman basımı yapılmayacak. E, temsil ve tanıtma ödeneklerinde iki bin yirmi dört yılında yüzde yirmi beş kesinti yapılacak. Uluslararası toplantılar ve milli bayramlar hariç gezi, kokteyl, yemek ve benzerleri faaliyet düzenlenmeyecek. Ajanda, takvim, plaket, eşantiyon gibi e, hediyelerin verilmesi yasaklanacak. Zorunlu haller hariç demirbaş alımları üç yıl süreyle durdurulacak. Yine üç yıl boyunca emekli olanlar kadar istihdam yapılacak. Kamuda esnek ve uzaktan çalışma modelleri geliştirilecek. Kamuda çalışanlar için yönetim kurulu ücretlerine tavan sınır getirilecek. İdari genişleme sınırlandırılacak. Bakanlıkların yurt dışı teşkilatları ihtiyaçlar çerçevesinde gözden geçirilecek. Kamuda taşıt sayısı ve kullanımına standartlar getirilecek. üç yıl süreyle yeni araç alımı, alma ve kiralama olmayacak. Yabancı menşeli araçlar kullanımı yasaklanacak. Mevcut kiralık taşıt sözleşmeleri izne tabi yenilenecek. İhtiyaç fazlası ve ekonomik ömrünü tamamlamış taşıtlar tasfiye edilecek. Kamuda personel servis hizmetinin toplu taşıma olan yerlerde kaldırılacağını savunma ve güvenlik hariç söyleyelim.